Son olarak buradan sürdürülebilir kalkınmanın önemli dinamiklerinden olan sıfır emisyon konusunda bir müjdeyi de kamuoyuyla paylaşmak istiyorum. İş dünyamızı yakından ilgilendiren bir husus. Sıfır karbon hedefine katkı sağlayacak karbon emisyonu azaltılmasına yönelik arge inovasyon ve ürün geliştirme projelerine KOSGEB aracılığıyla bundan sonra iki milyon liraya kadar destek vereceğiz. İşletmelerimiz bu desteği makine teçhizat, donanım, ham madde, yazılım, hizmet alımı ve ya da personel giderleri için kullanabilecekler. İmalat sektöründeki KOBİ'lerimizi ben bu desteğe başvurmaya davet ediyorum. Bu çağrının bir de orijinal bir tarafı var. Desteklenmesine karar verilen projelerden dördünü bu yıl Samsun'da düzenlenecek Teknofest'te Türkiye'nin bir numaralı uzay havacılık ve teknoloji festivalinde ayrıca ödüllendirmiş olacağız. Bunun yanında bir hususu daha buradan iş dünyamıza ilan etmek istiyorum. Sürdürülebilir kalkınmaya yönelik bir destek programımızı daha yakın zamanda kamuoyuna ilan ettik. Orada da başvuruları bekliyoruz. KOBİ'lerin özellikle enerji verimliliklerini artırmaya yönelik başlattığımız KOBİ Enerji Verimliliği Destek Programı kapsamında KOBİ'lerimizin kendi enerji etütlerini yaptırmaları ve buna dönük e, güncellemeye dönük yatırımlarını desteklemek üzere biz KOBİ'lerimize dört yüz bin liraya kadar destek sağlıyoruz. Ve bu iki aşamalı programın ilk aşamasında işletmelerimiz yetkili mercilere yapacakları enerji etüt maliyeti karşılama başvurularını biz KOSGEB olarak destekleyeceğiz. Daha sonra da projelerini e, geliştirdiklerinde onlara yeniden destek vereceğiz. Ben KOSGEB'imizin bu iki desteğinin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.